Olena, sanki ne cevap geleceğini biliyor gibi duruyorsun çocuğum.
Yok.
Ne hissediyorsun anneciğim şu an?
Bilmiyorum, hiçbir şey hissetmiyorum şimdi.
Bir kızgınlık var ama.
Var.
Kime var?
Özkan'a.
Neden dolayı canım?
Çünkü bana anlatmadı. Biraz kalbini kırdı. Bana böyle bir durum olsaydı, hayır ben yüzüne bakmak istemiyorum şimdi.
Dönsene bir. Bir dön dön. Ya ben sana şöyle bir şey söyleyeyim zaten.
Böyle bir durum ol- olursa bile anlatacak yani. Mecbur anlatacak çünkü sen konuştun, ben konuşmadım.
Ben seni aradım, niye çağırdım?
Ben sana Selçuk için zaten her şeyi anlattı, tek tek anlattım.
Ben seni niye çağırdım?
Ben söyledim ve benim yanında oluyorsun ve Selçuk yanında gidiyorsun, oturuyorsun. Sen benim yanında oturdun.
Ya sonuçta benim kardeşim dediğim insan o. Yanlış anlama bak, bir dakika bir dakika bekle. Ben yanlış anlama da yani sonuçta biz seninle iki gündür görüşüyoruz.
Selçuk sen karışma şu işe.
Ben benim kardeşim dediğim insan yani ben kalkıp da onu iki dakikada satamam. Tabii onunla oturacağım, yiyeceğim, içeceğim, kalkacağım, gideceğim, eğleneceğim.
Ama ben varken yanında öyle bir şey istemiyorum ve böyle hayır.
Düşman mısınız birbirinize? E tamam o zaman ne var ne var bunda yani? Sonuçta benim kardeşim dediğim insan o.
Hayır, sadece yanında durmak istemiyorum. Bu kadar yani kötü mü bir şey? Seda Hanım, istemiyorum. İstemiyorum. Özkan yanında varken ikimiz otururuz yani. Kimse yanında olmayacak. Bu kadar.
Peki ben Özkan'ın cevabını almadan önceki senin düşünceni öğrenmek istiyorum. Şu an ne düşünüyorsun Olena?
Ben konuşmak istiyorum Özkan'la.
Özkan'la konuşmak istiyorsun.
Evet.
Bakalım Özkan'ın kararı ne olacak bilmiyoruz tabii.
Özkan, Olena diyor ki konuşmak istiyorum diyor. Karışmıyorum.
Kararı senin için olumsuzsa da
Şu an yapacağın ve konuşacağın her şey çok önemli.
niye?
Kimsenin de etkisinde kalma. Bak onu da kızıyorum. Özkan diyorum.
Efendim ablacığım.
Kimsenin etkisinde kalma.
Özkan hep sağa sola bakıyor bir çaresizce bir.
Babanı bağlayacağım şimdi, babana soracağım. Vallahi doğrusu. Babasını bağlayın.
Masum Bey'i bağlayın.
Masum Bey'di değil mi? Evet. Masum Bey'i bağlayın. Gerçekten Masum Bey'e soracağım. Gamze kalk gel kızım şuraya yanıma. Bu iki genç kızın arasında kaldı diyeceğim. Gel. Herkes burada evlenmek için oturuyor. Burası bir evlilik programı. Ee, bu çocuklar kesinlikle bizim gözetimimiz altında birbirlerini görüyorlar. Şunu yapmamda hiçbir sakınca görmüyorum. Çünkü zaten Gamze'nin babası burada. Babasının gözünün önünde gerçekleşiyor her şey. Ee, Ben Gamze'nin babasının yanında ve Özkan'ın da babasına sormak istiyorum. Çünkü Olena da bunu karşısına çıkan e, damatlara soruyor. Ailen yabancı bir geline nasıl bakar? Değil mi Olena? En iyisi Masum Bey hatta. Masum Bey.
Efendim?
Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız Seda Hanım? İyi misiniz?
Teşekkür ediyorum. Evladını sen kurtaracaksın şimdi.
Evet.
Senin tavsiyelerini dinleyecek. Bir tarafımızda Gamze, bir tarafımızda Olena. Biz e, şeysiz kaldık artık.
Evet.
Ne Uğur ne ben giremiyoruz araya. Özkan'a da e, baskı var biraz.
Hı hı.
E,
Şimdi e, baskı altında kalmasına gerek yok. E, ayıp, her kızın da bir gururu var. Sonuçta Olena'yla kendisine talip oldu. Kesinlikle Olena'yla devam etmesinden yanayım.
Olena ile devam etmesinden yanayım diyorsunuz
ben yanayım diyor.
Evet.
babası olarak Özkan.
Evet.
Evet.
Yani sonuçta Olena da genç bir kız kendisine talip oldu. Ee, öyle ikisinin arasında kalmasına gerek yok. Kesinlikle Olena'yla devam etmesini tavsiye ederim.
Ee, Olena Özkan'a talip oldu ama sanıyorum Özkan da Gamze'ye biraz sanki bir şeyler hissetmiş son zamanlarda, öyle anladık.
Öyle mi?
Ama Gamze ile bir şeyler hissetmişse kesinlikle Gamze'ye talip olması gerekiyordu.
Konuş babanla.
Bu şeyler hoş değil yani.
Hı.
Kesinlikle. Olena talip olmuşsa Olena, Olena'yla devam etmesini istiyoruz.
Siz biraz daha etik olarak bakıyorsunuz bir baba olarak tabii.
Tabii canım yani başka türlü bakacak şeyim yok etik olarak tabii.
Ee, yanlış olur diyorsunuz o şekilde. Yani Olena ile görüşürken başka biriyle konuşmuş olması yanlış olur diyorsunuz ve Olena ile devam
Evet. Yakışık almaz. Kesinlikle o bizim şeyimize yakmaz.
Ya şöyle bir şey söyleyeyim ben sana babacığım.
etsin diyor bakalım.
Ben Olena, Olena'yleyken ben Gamze'yle konuşmadım.
Evet.
Onu diyorum sana.
E oğlum peki e, şu anda o kız, o kız tamam oğlum yapmadığını biliyorum ama sen şu anda Olena o kız sana talip oldu.
Hayır, ben bir kızla beraberken başka kızla konuşmam hiçbir zaman.
Geldiniz, dünden beri konuşuyorsunuz. E şimdi Olena'nın yanında sen Gamze'ye talip olman etik midir? Değil.
Helal olsun sana. Yani Gamze yanlış anlama. Bir baba olarak diyor ki yanında Olena varken e,
Ya hayır yani Gamze bile olsaydı aynı şeyi Olena için de söylerdim.
Ha, Gamze de olsaydı yanındaki aynı şeyi söylerdim diyor bak.
ha onu, onun için
Olena Olena için de söylerdim yani.
Tabii o usul olarak
alkışladım zaten.
Evet.
baba bir şey anlatmaya çalışıyor.
Usul olarak
Evet.
Doğru.
diyor yani.
Evet. Evet.
Doğru.
Ben yorum alabilir miyim lütfen?
Özkan sen niye bu kadar milletin gözünün içine bakıyorsun?
Ben yorum istiyorum.
Ha yavrum?
Ben yorum istiyorum.
Yo-
Kimden?
Oğuz'dan.
Oğuzcum yorum istiyor Olena senden.
Şimdi Seda abla, ben Özkan'a buradan da işaret ettim. Tamamen kalbinin sesini dinle Özkan. Yani kimsenin etkisi altında kalma.
Bence de. O yüzden milletin gözünün içine bakıyorsun Özkan.
Hiç kalma yani. Kesinlikle yani.
Şaşırtıyorsun beni. Ben sana ne dedim? Kalbin, gönlün ne istiyorsa öyle davran. Ama iki, ikisi de genç kız. Kimseyi kırmadan.
O yüzden babanı bağlattım. Bekir sus. Tabii.
Bana hem çok yakınsın hem de çok uzak, aramızda yaşanan tatlı bir tuzak, göz göze gelmemiz inan yasak. Biliyorum ve diliyorum, çok şey var yaşanacak. Bana hem çok yakınsın hem de çok uzak, aramızda yaşanan tatlı bir tuzak, yan yana gelmemiz inan yasak. Biliyorum ve diliyorum, çok şey var yaşanacak.
Bir annemi bağlayabilir miyiz ablacığım? Annem.
Anneni.
Evet annem.
Babanın yanında mı şu an?
Evet yanında herhalde.
Neydi annemizin ismi?
Selma.
Selma Hanım'la görüşebilir miyiz e, Mahsun Bey?
Tabii ki görüşebilirsiniz. Yalnız oğlum kafanı Olena'yla devam etmeyi tavsiye ediyorum ve annene veriyorum.
Peki benim son sözüm budur diyor Mahsun Bey. Annemizin de bir fikrini alalım o zaman.
Kafanı da kaldır diyor.
Evet.
Helal olsun.
Alo.
Ee, Özkan hoş geldiniz efendim.
Hayatım merhaba.
Merhaba Seda Hanım, nasılsınız, iyi misiniz?
İyi Selma'cığım. Görüyorsun oğlun iki genç kız arasında kaldı. Bir tarafımda Gamze, bir tarafımda Olena. İkisinin de benim için farkı yok. İkisini de aynı seviyorum. Özkan'a da diyorum ki kimsenin etkisinde kalma çocuğum, kalbini dinle.
Evet.
Ama e, ne yapacağını şu an kestiremiyor.
Evet.
E, Masum Bey dedi ki Olena talip oldu, Olena ile devam etsin. Sen ne diyorsun Selma'cığım?
Ben de e, Mahsun Bey'in dediğini onaylıyorum. Olana, Olena'yla devam etsin.
Annene söyleyeceğim bir şey var mı Özkan?
Ellerinden öperim annemin.
Efendim?
Ben de oğlumun öyle yere bakmasını istemiyorum. Dimdik yukarı baksın.
Tamam anneciğim.
Tamam mı oğlum?
Tamam anneciğim.
Peki Gamzem yerine otur bakalım. Ee, Özkan annesinin de isteğini duydu.
Bundan şunu anlayalım Özkan.
Babasının da duydu.
Yani kalbinde tabii ki Gamze olabilir. Annem babam bunun farkındalar. Ama her şeyin bir usulü var demeye çalıştılar.
Evet, evet, aynen öyle demek istiyorum.
Sen kalbindeki insana da sonuçta gideceksen insanları kırmadan, Seda Hanım'ın da
Uğur
Kırmadan.
söylediği gibi.
kalbinde, Uğur.
Özkan kalbimde Gamze var demedi daha ama. Bunu
Olabilir mesela yani
Ya
duymadık ağzından.
mesela dedim.
şöyle bir şey söyleyeyim size Seda ablacığım. Yani benim görüşeceğim insan bana değer vermesini istiyorum ben. Ya gerçekten bak, şey gerçekten bak kendisi iyi bir insan.
Hmm.
Ben onunla konuşurken yani bana harbiden çok yani nasıl söyleyeyim sana kendime sahiplenmiş hissettim kendimi. Kendisi muhteşem bir insan yani.
Ha. Olena daha mı uzak duruyor? Olena bak diyor ki değer biraz e, ilgi istiyor.
Ben bu kadar savaştım, bu kadar burada kavga ettim, bu kadar bekledim ve bana şimdi bunu nasıl söyleyebiliyorsun, bunu anlamadım yani. Facebook'ta konuşmak ve bu kadar savaşmak yani aynı bir şey değil. Ben ne zaman burada sen Solmaz'da oturdun, ben orada gözleri bakarak yani senin söyledim, ben senin talibin olmak istiyorum.
Ertesi gün niye kahkaha atarak ben de vazgeçtim dedim, ben onu anlamadım yani.
Ben dün sana anlattım bunu, bilerek bunu yaptım. Senin ilişki daha çabuk bitirsin diye. Bu kadar. Zaten öyle oldu. Zaten öyle oldu.